Bugün gene güzel bir güne uyandık Ferited ailesi. Aa, bırakın peşimi. Lütfen bırakın. Ne oluyor be? Bu köylüler niye Tarık'ı kovalıyor?
Tarık abi.
Allah Allah. Ne kadar garip bir gün. Lütfen bırakın o. Peşimi bırakın. Ne oldu Tarık? Ne oluyor? Aa, oğlum kurtar beni. Kurtar beni.
Gel buraya.
Allah Allah. Tarık'ı kovalıyor arkadaşlar köylüler. Kanka, kanka bana yardım et. Gel çabuk gel. Geliyorum Tarık, geliyorum. Oh, çabuk eve girmeliyiz çabuk. Tamam Tarık geldim. Ne oldu oğlum, ne oluyor? Oh, oh, oh. Tarık bu köylüler seni niye kovalıyor böyle? Kanka şey şeyden dolayı.
Aha işte orada.
Ha?
Tarık abi ben seni çok seviyorum.
Tarık abi sen hırsızsın çünkü kalbimizi çaldın.
Tarık abi sana bir şiir yazdım, okumak istiyorum, okuyabilir miyim?
Gidelim gidelim buradan. Tarık nereye gidelim oğlum, adamlar seni seviyor işte. Bu kadar sevgi fazla ama. Niye Tarık, hayranların var işte oğlum, görmüyor musun hayranlarını? Çok seviyorlar, ben bu kadar sevilmek istemiyorum. Ne oluyor be?
Şey Tarık abi, Tarık abi, Tarık abi, Tarık abi bir bakar mısın?
Ne oldu, ne var?
Şey ben, ben de sana bir şiir yazdım. Lütfen okumama izin ver lütfen.
Tamam oku hadi oku, ne şiiri yazdın söyle bakalım.
Ta, ta, tamam ba, ba, başlıyorum. Tarık abi ben, ben, ben seni çok seviyorum. Sen benim kalbimin tek sahibisin. Tarık abi, Tarık abi.
Ee, şiirin bu mu?
Evet abi bu kadar.
Bak sen şu elimdekini görüyorsun değil mi?
Görüyorum abi.
Çabuk bu evi terk et yoksa bunu kafana geçiririm.
Tamam abi gidiyorum abi, kusura bakma abi.
Bak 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 bir de camı kırmış. Git bu evden, bir daha gelme buraya.
Tamam abi gittim abi.
Adama bak ya. Tarık bunlar da kim böyle? Bunlar niye seni bu kadar çok seviyor?
TikTok'ta bir video paylaştım ondan dolayı.
Ne videosu?
Ben şey bilmiyordum TikTok'u. TikTok'ta bir video çektim ve çok popüler oldu.
Ee?
Popüler olunca ben de ünlü oldum. Herkes hayranım oldu.
O zaman Tarık sen de böyle uğraşmak istemiyorsan yüklediğin videoyu sil, seni ünlü yapan. Sen de ünlü olma bir daha.
Sildim ki zaten.
Hmm. Bir fikrim var Tarık.
Ne fikrin var söyle. Söyle, çok merak ettim.
Başla Tarık.
Tamam başlıyorum. <laughs> Seni ezik köpek. Sana bu eti vereceğim mi zannettin? Al bakalım sen çürük et yiyeceksin. Ben de et yiyeceğim. <laughs>
Tamamdır Tarık, süper oldu.
Kendimi kötü hissetmeye başladım. Şu köpeğe et verelim.
Dur Tarık ben vereceğim, bekle. Al bakalım tatlı köpekçik, bu et senin. Bak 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 ne kadar da mutlu oldu. Ana gidiyor arkadaşlar. Dur bari şunu da ye de öyle git. Al hadi sana direkt bunu vereyim.
İşe yarayacak mı sence?
Yarayacak Tarık, sen merak etme. Şimdi TikTok'a yüklüyorum bu kötülük yaptığım videoyu. İnsanlar senden artık nefret etmeye başlayacak. Kimse sevmeyecek seni.
Oh be, şükürler olsun.
Tamamdır, videoyu da yükledim arkadaşlar. Artık evimize yavaştan yol alabiliriz.
Oh be, artık hayranlarım yok. Kimse benim hayranım değil.
Yani bu videoyu ben izleseydim Tarık, ben de hayranın olmazdım. Açıkça söyleyeyim.
Kesin işe yarayacak.
Tarık abi, Tarık abi, TikTok attığım videoyu izledim. Abi benim köpeğime de çürük et ver, çürük et ver köpeğime.
Ya kardeşim ben senin ne- niye köpeğine şirket vereyim yani anlamıyorum.
Abi ben seni çok büyük bir hayranım, haberin olsun, ben seni çok seviyorum.
Tarık yavaştan biz evimize gidelim en iyisi.
Aynen öyle.
Tarık abi, Tarık abi.
Yürü Tarık yürü yürü yürü. İşe yaramadı video. Daha da kötü oldu.
Aa geliyor geliyor, oradalar oradalar.
Ne oluyor be, siz de kimsiniz?
Tarık abi sen çok yaşa.
Tarık abi, Tarık abi.
Arkadaşlar abartmıyor musunuz ya? Birazcık abarttınız gibi yani.
Evet ya bu ne böyle ya?
Tarık abi biz seni çok seviyoruz, çok seviyoruz.
Evet Tarık abi al para para. Al kardeşim paraya ihtiyacım yok.
Gel Tarık biz yavaştan eve girelim en iyisi, şöyle yavaştan girelim, gel Tarık.
Yeter artık sıkıldım bu ilgiden. Ben karakterimi değiştireceğim. Yani bildiğin görünüşümü değiştireceğim. Baştan aşağı.
Dur Tarık bunu yapmana gerek yok oğlum. Bir çözümünü buluruz illa.
Ne yapacağım da? Baksana herkes beni çok seviyor. Ben bu kadar sevilmek istemiyorum.
Tarık o ses ne?
Ne oluyor oğlum? Savaş mı çıktı?
Bilmiyorum, kapının önünden geliyor. Ne oluyor arkadaşlar?
O da ne öyle? Aman Allah'ım ne oluyor? Ne var dışarıda?
Uzay mekiği var.
Uzay mekiği mi?
Evet Tarık uzaylılar geldi. Belki uzaylılardan yardım isteriz. Bize yardımcı olurlar.
Harbiden onlar bizden daha akıllı.
Dur bakayım. Kim var orada? Ne oluyor ya? Ha? Aman Allah'ım. Siz de kimsiniz?
Merhaba Tarık burada mı yaşıyor acaba?
Ee, Tarık burada. Ee, Tarık seni istiyorlar.
Niye istiyorlar beni?
Niye istiyorsunuz Tarık'ı?
Ben Tarık'ın çok büyük bir hayranıyım. Onunla fotoğraf çektirmek istiyorum.
Ha, hayranlısınız. Tamam. Ee, Tarık sen de fotoğraf çektirmek istiyorlarmış.
Ne?
Bir bak bakayım. Nasıl çekeyim abi? Üstten mi alayım alttan mı alayım?
Boydan alma, kilomuz gözükür.
Evet evet boydan alma. Üstten al, üstten al.
Tamam ben ayarlayacağım. Siz merak etmeyin. Şöyle üstten alıyorum arkadaşlar. Tamam. Çektim. Peynir deyin.
Peynir.
Çektim. Tamamdır. Bakalım nasıl çıkmışsınız. Oh on numara çıktı valla.
Neyse biz gidiyoruz. Hadi hoşça kalın.
Tarık abi videoları devam et. İzliyoruz seni. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz.
Hadi hoşça kalın. Bay bay. Biz gidiyoruz.
Dikkatli olun bak, şu U F O'yu uçururken dikkat edin, kuşlara çarpmayın bak. Yazık günah, kuşlara çarpıyorsunuz siz. Vallahi gittiler arkadaşlar. Ana dur, kamerayı bende unuttunuz. Kamera bende kaldı.
Duyamazlar seni oğlum. Onlar şimdi gitti. Ta galaksinin dışına gitti.
Vay be Tarık baksana, videolarını intergalaktik insanlar izliyor.
Harbiden uzaylı hayranım bile var. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Aklıma bir fikir geldi.
Yok yok artık senin fikirlerini dinlemek istemiyorum ben.
Oğlum örümcek kız var ya, senin sorununu çözer. Ben sana diyeyim.
Örümcek kız mı?
Evet gel benimle, çabuk benimle gel.
Emin misiniz? Boyayayım mı saçlarını?
Boya örümcek kız boya. Bu saçlarını farklı bir renge boya ki kimse Tarık'ı tanımasın.
Ama bak düzgün bir renge boya tamam mı? Böyle değişik bir renk.
Sen merak etme Tarık, ben saçlarının hangi renge boyayacağımı biliyorum.
Tarık abiye çok yakışacak. Evet bence de çok yakışacak. Hadi bakalım örümcek kız, boya bakalım Tarık'ın saçlarını.
Tamam boyuyorum. Tada!
Örümcek kız ne yaptın?
Aa, yanlış rengi kullandım.
Ne oldu? Ne yaptın saçlarıma? Hangi renk bu? Aynaya getir, çabuk aynaya getir. Ee, tamam Tarık dur, getiriyorum dur. Getirdim, aynaya getirdim. Ee, şey e, tekrar mı boyasan acaba?
Aşkım boyayamam ki.
Hangi renk yaptınız saçlarımı? Örümcek kız ne yaptın ya?
Yanlışlıkla kendi rengimi yaptım ya. Ay Tarık kusura bakma.
Hangi renk işte söylesenize. Ee, söyleyemiyoruz Tarık. Ee, sen gör istersen. Ee, İstersen bak bakayım. Ne? Ne yaptınız saçlarıma? Ne yaptınız?
Ya Tarık yanlışlıkla oldu bak, tamam özür dilerim.
Kanka yanlışlıkla olmuş. Keselim direkt istersen. Ee, kel yapalım seni. Başlarım kel yapmanıza. Gidiyorum ben. Ha?
Tarık Bey, ünlü olduktan sonra neden TikTok'taki videolarınızı sildiniz? Bize birazcık açıklar mısınız?
Ünlü falan değilim ben. Ünlü değilim.
Tarık Bey saçlar yakışmış. On numara olmuş.
<laughs> Ben gidiyorum ya. Of ya, bu ne? Anneciğim nasıl kayışlayabilirsin yekleyi? Evet örümcek kız, elindeki ne renk mesela?
Aşkım pembe renk.
O zaman niye bu boyayı kullandın örümcek kız? Tarık'ın saçlarını pembe değil ne bileyim mavi falan yapsaydık keşke. Çocuk şimdi yanlış anlaşılacak.
Ya aşkım kusura bakma.
Neyse önemli değil. Tarık şimdi bize düşman oldu. Onu düşünün siz. Adamı kurtaralım diye getirdim sana. Sen daha da beter yaptın işleri örümcek kız.
Evet aşkım farkındayım.
Of of. Nasıl şimdi Tarık'a inandıracağız arkadaşlar? Nasıl kendimizi inandıracağız? O şu anda onu trollediğimizi zannedecek.
Of ya.
Evet, madem beni seviyorsunuz o zaman beni iyi dinleyin. Sizden bir şey isteyeceğim. Abi biz senin kulun köpeğin oluruz. İste, ne istersen iste bizden.
Her şeyi yapmaya hazırız.
Tamam o zaman. Bana Ferited'i getirin. Ferited'i canlı bir şekilde bana getireceksiniz. Anlaşıldı mı ordu?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Hadi bakalım, bekliyorum. Getirin bakalım bana Ferited'i.
Aç kapıyı. Aç kapıyı kıracağız yoksa.
Ne oluyor, bunlar da kim? Olamaz, kapıyı kıracaklar. Baba ne oluyor?
Aşkım.
Olamaz, siz de kimsiniz?
Gel bakalım.
Aa, olamaz, olamaz. Bırakın beni, rahat bırakın. Aa, hayır.
Evet, sonunda elime düştün.
Tarık rahat bırak beni. Ne yaptım ben sana?
Ne yapmadın ki? Saçımın haline bak. Beni trollediniz.
Tarık, sana seni kurtarmak için elimden geleni yaptım bak, tamam mı? Lütfen bana bir şey yapma. O örümcek kızın hatasıydı.
Hata falan değil. Beni trollediniz. Şimdi cezasını çekeceksiniz. Ha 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 ha.
Hayır. Hayır. Ah, Hepsi bir rüya mıydı? Evet, hepsi bir rüyadı arkadaşlar. Oh, ya da rüya değil mi? Emin olmak istiyorum. Merhaba örümcek kız, merhaba örümcek çocuk.
Günaydın aşkım, merhaba.
Günaydın baba. Ee, e, günaydın.
İyi misin aşkım?
İyi, iyiyim, süperim. Ee, Tarık? Aa, Tarık orada ne yapıyor? Tarık?
Efendim ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Çiçekleri suluyorum.
Sen e, saçın pembe değil miydi?
Ne pembesi oğlum, ben pembe saç yapar mıyım?
Ha, e, tamam e, neyse ben ben gidiyorum, e, gün- görüşürüz. Neyse arkadaşlar, gördüğümün hepsi bir rüyaymış. Bir videomun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesin unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Konuşamadım. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıklayın sağda solda giden çıkan videoya. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.